Merhaba arkadaşlar, ben Cebrail Karaçoban. Bu videoda sizlere derlenmemiş bir programı terminal komutları ile kuracağım. Öncelikle ben SourceForge sitesinde Pidgin programını indirdim. Sizlerin de masa üstünde gördüğünüz gibi. Ve ardından kuruluma başlamak için sağ tıklıyorum ve buradan Open Terminal seçeneğini tıklıyorum. Ve bu şekilde kurulumumuza buradan başlıyoruz arkadaşlar. Ben açtığım dosyanın içine kodla gireceğim için cd slash yapıp karakterleri ayarlayıp ardından desktop yazıyorum. Slash bu masa üstündeki klasörümün adını yazıyorum. Pidgin 2.11.0 şeklinde. Ve ardından içine girdikten sonra programın kurulması için gerekli ayarları kontrol etmesini sağlayan nokta slash configure yazıyorum. Ardından Enter'a basıyorum. Ardından programın kurması için sudo yazıyorum. Apt get install yazıyorum ve enter'lıyorum. Burada ben arkadaşlar şifre oluşturmuştum. Şifremi yazıyorum. Buradan yes seçeneğini tıklıyorum arkadaşlar kurulumu başlatmam için. Son olarak arkadaşlar sudo apt get install programın adı olan Pidgin'i yazıyorum. Ve bu işlemle kurulumumuzu arkadaşlar tamamlıyoruz. Ve burada tekrar da yes diyorum. Kurulum bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Biraz zamanımızı alacak.
Buradan tamamlıyoruz arkadaşlar. Kurulumu tamamladıktan sonra buradan size yüklemiş olduğum programı göstereceğim. Burada programımı arıyorum arkadaşlar. Kurduğum programı. Gördüğünüz gibi Pidgin Internet Messenger. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kurulumumuzu bu şekilde tamamlıyoruz. Ubuntu'da kod yardımıyla terminalden kod programı oluşturmayı sizlere bu videoda gösterdim. Hoşça kalın.